Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoyu sizlerden 5000 like istiyorum arkadaşlar. Atarsınız biliyorum. Şu anda videoyu durdurdunuz ve aşağı gittiniz, attınız. Ve onun yanında bir de abone olursanız çok sevinirim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Bu buradan kaçacak gibi duruyor arkadaşlar. Buna da bir kafes gibi bir şey yapayım mı? Buna da ben bir kafes gibi bir şey yapacağım ya. Bir saniye. Nerede benim demir parmaklıklarım? Buradaymış. Gel bakalım. Bunu da öyle bir yer ayarlayacağım. Ama bunun üstünü de kapatmam lazım. Bunun çıkmaması lazım. Papiş de gidecek. Bu da çıkacak. Arı da çıkacak. İlk önce balı bağlayayım ben buraya. Bal. Diğeri nerede? Gel elmas. Elmas gel. Elmas gel. Elmas içeri. Elmas. Buraya oğlum, buraya gir. Ben bunu buraya nasıl sokacağım? Gir buraya. Aferin sana. Şimdi bunu buraya koyduk. Hayır çıkma lütfen. Abi biz bunu buraya kapatamayız ki. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Bir dakika. Ha aynen, onu oraya kapattım. Tamam oraya kapatayım ya. Tamam arkadaşlar, onu buraya kapattım. Max yapabileceğim şu an o. Bunu ilerleyen bölümlere doğru düzeltebilirim ama. Tamam, buraya hapsettik ama yapacak bir şey yok. Mecbur burada kalacak. Kaçmasını istemiyorum. Hani bunlar kaçarsa bulabiliriz ama bu kaçarsa bunu nerede bulabileceğimi bilmiyorum. O yüzden orada <laughs> durmaması lazım. Bunları koy, bunu koyalım. Şuradaki creeper'ı ben bir öldüreyim. Ver onu bana. Bir tane mi lan? Oğlum bende ganimet var lan. Niye bir tane verdin ki? Game mode'cu. Aynen kardeşim. Game mode'dan yapıyoruz. Şimdi benim almadığım hayvan hangisi var? Keçi. Ben keçi bulmam lazım da keçiyi nereden bulacağım arkadaşlar? Ben birazcık keşfe çıkacağım arkadaşlar bu bölüm. Keşfe çıkmadan önce üzerimde bayağı bir fişeğim var mı? Ona bir bakacağım. Tamam, burada da varmış fişeğim. Biz bir gezmeye çıkalım şöyle. Evimizin koordinatı kaçtı? Eksi 100'e eksi 1400'dü. Şöyle birazcık uzaklaşacağım arkadaşlar. Farklı biyomlar. Bu terakota biyomu falan bulmam gerekiyor. O yüzden şu taraftan dümdüz gitmeyi düşünüyorum. Bakalım farklı biyomlara bir gidelim artık. Ve hatırlarsanız Minecraft'ta şöyle bir şey var. Bu inekler var. Kırmızı inekler. Kırmızı ineklerin biyomunu bulmamız lazım. Bataklık biyomundan ben bir çıkayım. Terakota biyomunu bulmam lazım. Bir de o ineklerin biyomunu bulursam çok güzel olur ya. O ineklerin olduğu biyoma ne deniyordu arkadaşlar? Burayı lootlamıştım. Mushroom. Okey. Koyu meşe fidanı lazım bana. Versin 4 tane. Koyu meşe fidanı 4 tane. Tamamdır. Bu 4 tane benim işimi görür arkadaşlar. Oo, bir saniye. Oha. Böyle bir şans olabilir mi? Nereye denk geldik? Malikane. Arkadaşlar biz burayı bir lootlayalım. Hadi bakalım, içeridekilere Allah sabır versin. Şunları bir at. Şunu at. Buranın girişi nereden? Buranın koordinatını bir alalım. Ben şunu bir koordinatı çekeyim abi. Burayı şimdi var ya patates edeceğim. Yağmacıları burada öldüreceğim. İçlerinden geçeceğim. Girişini bulalım bunun bir. Bir saattir dolanıyorum, girişini bulamadım. Tamam buldum, gel. Oğlum senin ne işin var burada? Şuraları ben bir de ışıklandırayım da buralarda zombi falan da doğmasın. Burası mezar, anıt. Gel bakalım. Nerede oğlum bunlar? Gidiyorum ama bomboş. Burası ne? Oğlum buralara bir ışık koysaydınız iyiydi. Tamam. Malikaneye bak be.
Kaç tane zümrüt verdi? 2 tane. Nice. Oo, sandık odası var burada. Boş mu lan? Abi ben işsiz gibi şimdi hepsine tek tek bakarım biliyor musunuz? Abi yok. Hepsi boş. Oğlum bu kadar boş sandığı niye koydunuz buraya ya? Evet, burada bir tane mob spawn olmuş. Arkadaşlar bunun içerisinde genellikle bir şey oluyordu. Bakacağım. Elmas melmas bir şey mi oluyordu? Hayır yok. Kandırıldık. Bunun içerisinde yokmuş. Neyse şurayı bir kapatayım ben. Bir dakika. Kırdık öyle kalmasın. Belki burayı kullanırız. İlk katın bu tarafına baktık arkadaşlar. Bir şey yok. Şimdi diğer tarafına gideceğim. İskelet sesi geliyor ama burada gizli bir oda var büyük ihtimal. Bak şurada gizli bir oda var. Şimdi hepsini lootlayacağım. İçlerinden geçeceğim. Burada ne var? Patates tarlası. Burada hiçbir şey yok. Aa, burada çiçekler var. Şurada bir tane yağmacı vardı. Gel bakalım. Tamam, artık yağmacı yok. Burada ne var? Bu ne lan? Aa, sandık. Demir var. Kayış alırım. İsim etiketi alırım. Barutu ver. Demiri ver. Tamam, geri kalan lazım değil. Bunu at. Burada bir şey mi var? Yok. Flama öyle. Sade bir flama. Merhaba. Burada ne var? Koyu meşe fidanı. Güzel. Ben şimdi buraları biraz aydınlatayım da. Şu yağmacının sesleri çok sinir bozmuyor mu arkadaşlar? Tek yedi lan. Oha. Bunlar boş mu? Ben şimdi bunlara da tek tek bakacağım. Boş, boş, boş. Bu da boş. Ha, merhaba. İlk defa bana vurdun ha. Tamam. Boş, boş. Lootlamaya devam. Yemek yiyeyim de. Laz'ın sunucusundaki zümrütlerini Laz'a ver, Laz mutlu olsun. Niye Laz'a vereyim oğlum? Bana ne? Bir saniye. Bu hangi yün? Mavi yün. Oğlum mor gibi duruyor. Bu hangi yün? Cam göbeği. Bu açık mavi yün. Burası da bir tamirhane. Örs gibi bir şey. Burada çatlak bir örs var. Hiç de almayacağım. Ne yapayım örsü? Tamam, burası da bitti. Bu kadar mı? Tamam abi, bu kat da bitti. Şimdi üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Üst katı lootlama vakti geldi. Ne varsa üst katta var diye biliyorum. Evet, burada bir kütüphane var. Dur oğlum, vuracağım sana, dur. Evet. Ben bir yemek yiyeyim de. Şerefsizler çok vuruyor. Gel gel gel. Lan dur dur, burada da mı şey var? Lan dur bir. Gel lan. Oğlum bunlara vuramıyorum ki. Gel lan buraya. Oğlum vuramıyorum. Küçücük bir şey. Şurayı bir aydınlatalım da. Amına. Neredesin lan? Şuna bir tane vursam ölecek. Tamam, bitti mi? Bitti herhalde arkadaşlar. Yukarı bir yol çıkıyor. Oraya bakacağız. Aa, burada bir tane daha var. Ananı. Tamam. Şurayı ben bir daha aydınlatayım. Burada mob da spawn oluyor. Çok büyük yerler ya. Baya büyük bir yapı. Ve ben girmiş miydim? Bir saniye bakacağım. Girmiştim. Tamam. Abi ölecek lan. Hayır lan, ne ölmesi manyak. Bunlar beni öldüremez. Sen canını sıkma. Orayı da aydınlattık. Şurada bir yer olacak. Şimdi üst kata çıkacağız. Asıl olay üst katta mı? Bunun bir altın, elmas bloğu bir şeyler olması gerekiyor burada. Burası boş bir oda mı? Bu kadar mı? Başka hiçbir şey yok mu burada? Merhaba. Selamünaleyküm. Oo, dışarıda baya bir mob var. Oha. Şunları alırım bak. Bak şunlar çok güzel görünüyor. Onları alacağım. Bir saniye. Unutturmayın bana. Evet, burada ne? Türbe mi bu? Büyük bir yatak var. Pardon, bir saniye. Yukarıda da loca mı var? İzleme yeri mi var? Evet, burada da bir yatak. Yıldırım yönlendirmesi. Güzel. Diski alırım. Başka ihtiyacım yok. Burada ne varmış? Günah çıkarma yeri mi burası? Ne bu? Kapı var.
Başka bir olayı yok mu bunun? Ananı, hay ananı ya, düştüm aşağı. Bir saniye arkadaşlar, buradan değil. Nereden? Nereden gidiyorduk lan? Şunu alacaktık. Ver onu bana. Ver ver ver. Onu da ver. Kitaplık. İpeksi dokunuşum var. İpeksi dokunuş da alayım ben bunu. Gel. Arkadaşlar bunun içinde bir şey yok. Bu yatağın içinde de bir şey var mı? Sanmıyorum da. Yatağın içinde de bir şey yok. Yukarıda da bir şey yok. Biz aşağı kata ineceğiz. Üst kat boş. Aa bir saniye. Şunun içerisinde bir şeyler olması lazım. Dur. Dur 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 dur. Evet. Gel. Bir spawner var burada. Lan bir sakin lan. Lan. Tamam bunu kestik. Oğlum bir dur. Bunlar bayağı ses yapıyorlar. Şunu ben bir kazıyım bakayım. Bunun içinden bir şey çıkacak mı? Hayır çıkmadı mı? Allah kahretsin. Bu ne? Boş bir şey koymuşlar buraya. Tamam. Birazcık burayı yağmalayacağım. Oğlum burada hiçbir şey çıkmadı. Benim bildiğim daha fazla bir şey çıkıyordu burada. Aa ben buraya gelmemişim. Ben buraya gelmedim. Şunları da ver bana. Evet. Alırım. Bunları da alırız. Tamam. Buraya gelmişim de. Geldim sanki. Kitaplığa gelmedim mi ben? Tamam o da GG. Geldim diye hatırlıyorum. Burası neymiş? Ha, buraya da geldik. Bu kitaplıklar kalsın ya. Kitaba ihtiyacım olur mu? Hadi toplayayım ben kitapları. Kitap olarak toplayayım ama kitaplık yapmak istersem yaparım. Arkadaşlar burada gizli bir oda da var. O gizli odayı bulacağım ben şimdi. Biz bir aşağı kata inelim. Buralarda bir yerde bir gizli bir oda olacaktı. Buralarda gizli bir oda olması lazım abi. Böyle değil burası. Bu kadar değil. Şimdi siz nerede var diyordunuz? Arkadaşlar ben bir X-ray açacağım. Bu hile değil. Zaten tekli survival. Ben bir X-ray açacağım. Discord'um Garloş. Bakacağım o lavlı şey var mı? Bakıyorum. Gizli oda da yok abi. Arkadaşlar gizli oda da yok. Bir şey de yok. Arkadaşlar gizlilik daha namına hiçbir şey yok. Bomboş bir çara denk geldik. Şu ne? Lapis lazuli bloğu. Bu mu? Sadece lapis lazuli bloğu mu var? Ciddi miyiz? Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece gözün içinde bir tane lapis lazuli bloğu varmış. Başka hiçbir şey yok burada. Evet buradan çıkıyorum ya ben. Oğlum koskoca malikanede hiçbir şey çıkmadı. İki tane totem alabildik sadece. Başka hiçbir şey bulamadık. Koskoca malikanede hiçbir şey yok. Oyunun en büyük yapısı bu değil mi? Sunduğu en büyük yapı bu. Şimdi şuradan böyle bir ilerleyelim. Burası neymiş? Aa, boğukların mekanı. Merhaba. Aa, lüks şey kabuğu var. O lazım bana. Gel bakalım bir saniye. Natolis kabuğu aldım arkadaşlar. Altın elma. Altın elmayı da ver. Burada bayağı boğuk var. Mızraklı boğuk bulabilir miyiz? Buranın içinde bir şey var mıdır peki gençler? Ha, buranın içinde zaten varmış. Bakmışız. Arkadaşlar şurada da bir sandık var. Bir saniye. Lan çek. Hiçbir şey yok. Abi şunun elinde olta var. Bir dakika. Mızraklı boğuk lazım. Oğlum nereden spawn oluyor bunlar? Aslında mızrak bulsaydık çok güzel olurdu bizim için. Aa şurada bir gemi var. Arkadaşlar gemi. Acaba yine gömülü hazine haritası var mı? Bakalım bir. Evet gömülü hazine haritası var. Gel. Burada bir tane daha sandık var. Evet. Elmas. Demir. Ne atabiliriz? Ne atabiliriz? Bence ben demiri bırakırım. Demir yerine elması alırım abi. Tamam geri kalanı çok da önemli değil. Şuradan çıkarım. Lapis lazuli bloğunu da at. Şu haritayı bir arayacağız arkadaşlar. Gel bakalım neredeyiz? Neredeyiz? Neredeyiz?
Tamam. Şurada bir yerde mi? Denizin ortasında mı? Burada mı? Oha. Bir saniye. F3G yapalım. 8'e 9'a 9. Bir dakika. Burası. Tamam, bulduk. Oğlum git başıma boğuk olacak. Evet. Denizin kalbini aldık. TNT var. Prizma kristali var. Abi şu demirler bir işime yaramaz da şu prizma kristallerini ben bir toplayayım. Başka başka ne bırakabilirim? TNT almaya gerek var mı? TNT almaya gerek yok bence. Tamam, çıkalım. Şunu da elimden at. Totemi ver bana. Tamam, şuradan gidiyorduk biz. Aa, bir şey daha buldum. Boğukların mekanını buldum. Bu ne? Alevden çehre bir. İşimize yaramaz. Evet. Oğlum sen iki elinle nasıl tutabiliyorsun? Psikiyatrim iki eliyle edemiyor ki. Tatmin. Arkadaşlar o şeyi, kabuğu aldım mı ben? Nautilus kabuğunu aldım. Tamam. Aa, mızrak. Ananı. Bana vurarak ölmesin. Bana vurarak ölmesin. Verdi mi? Mızrak verdi mi? Vermedi mi? Aga mızrak çıkmadı ya. Mızrak vermedi ya. Üzüldüm şu an bak. Şurada sandık var mı? Oğlum burada sandık yok mu? Var. Başka yok mu? Var. Güzel. Deniz şansı 3. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun içine ben zümrütümü koyarım. Denizin kalbini koyarım. Altın elmaları koyarım. Başka kitabı koydum. Şunu da koy. Başka ne koyabiliriz? Şunları altına çevirip koyabilirim. 36 tane, 2 tane kaldı. Okey. Tamam, şimdi bir alayım ben bunu üzerime. Deniz şansı oltayı da aldım. Bunların hiçbirinde mızrak yok değil mi? Bir dakika bakalım arkadaşlar da. Mızrak varsa bir tane mızraklı düşürmem lazım ya. Daha deminkinden mızrak düşmedi. Şansımıza boğukların olduğu bir yer. Tamir olta. Güzel. Aa, bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Terakotaları buldum. Çok güzel. Bunları almam lazım. Ne atabilirim? Hayır. Evet, dur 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 abi. Aa, netherite göğüslüğü attım, dur. Lan dur dur. Bir saniye. Vurma bana, bir dakika. Mızraklı var. Şimdi gel buraya. Bir daha mı düşmedi? Yine mi düşmedi? Abi Allah kahretsin ya. Abi bu nedir ya? Ganimet var. Arkadaşlar şurada ben bir tane terakodayı bıraktım. Birisinin eline mi gitti bilmiyorum ama. Tamam. Çıkıyorum buradan ya. 4 tane terakota vardı orada. Bir tane kaldı. İçeride ne var? Alırım zümrüt. Çok değil ama olsun. Şuraya bakacağım. Oğlum ilk defa böyle bir ev gördüm lan köylülerde. Değişik. Ha, dokuma tezgahı evi. Oğlum bomboş lan, bir tane şey verin. Arkadaşlar bir tane şey yok. Sandık yok. Ben bu köyden uçarım.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her gün video gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarafta arkadaşlar Survival serimin oynatma listesi var. Gidip izleyebilirsiniz. Bakın mükemmel bölümler. Burada da ekiple Minecraft'ın oynatma listesi var arkadaşlar. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Bunlar da mükemmel bölümler. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum size. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.